Abi olmak.
Ya da olmamak.
İşte bütün mesele bu.
Düşüncemizin katlanması mı güzel?
Zalim kaderin oklarına, yumruklarına
Yoksa diretip bela denizlerine karşı
dur yeter demesi mi?
ölmek.
Ölmek uyumak sadece.
Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir.
Bütün acıları yüreğin.
Çektiği bütün kahır insanoğlu. Uyumak.
Uykuda düş görebilirsin.
O kötü.
Kötü o. Yalnız bizim Hamlet değildi.
Değil.
Yaz gecesi değil mi bizim?
Bilmiyorum ki. Yaz gecesi böyle mi oluyor ya?
Abi nasıl bilmiyorsun? Prova Yaz gecesi bizim. Bir de olmak olmamak değil, ölmek ölmemek.
Ölmek yapalım mı?
Ölmek
Hadi bir de ölmek yap.
olur. Abi ölmek.
Ya da ölmemek.
Ama yine Hamlet yapıyoruz. Biz yaz gecesi, sen park. Ha, şapka tak sen. Şapka güzelmiş.
Güzel ama istiyorsan veremem. Oyunda lazım. Biz o zaman Godot'u bekleyelim.
Ya da beklemeyelim.
O zaman bak bir daha Hamlet olarak almayalım. Neydi? Bir yaz gecesi rüyası mıydı?
Bir yaz dönümü gecesi rüyası.
Yaz dönücü.
Dönümü yani 21 Haziran. Dönüyor ya. Neye dönüyor ben?
21 Haziran ama uzak ya. Biz öyle yapmayalım, şöyle yapalım. Ver abi repliği.
Abi olmak.